O değil de böyle yapıp yapıp oyun gidecek ya. Geliyor.
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor.
Açtım abi Fraps.
Serhat abi.
Tam bir saniye konuşma. Sağında Ferdi. Geliyor. Berkay geldi. Orada bir kişi daha var. İki kişi hatta.
Biliyorum.
Biri Ferdi sana, Berkay sana geliyor.
Tamam.
Evet geldi.
Kaç tane?
Oo.
Öl lan öl öl.
Resle resle sen resle tamam.
Adam arkamdaymış lan. Ova.
Helal.